Güneydoğu'da yaşanan olayları nasıl değerlendiriyorsunuz? Güneydoğu'da yaşanan olaylar maalesef daha evvel söylediğim, ikaz ettiğim, kötüye gider dediğim olaylar, bunun sonu kötü demiştim. 7 Haziran seçimlerinden sonra, bir iki hafta sonra, birkaç hafta sonra olaylar başladı, başlatıldı. Çözüm süreci dedikleri süreç bitirildi. Ve sonuna kadar savaşacağız, bitireceğiz, bunların kökünü kurutacağız denildi. Ve işte bugün bu noktaya geldi. Kaç bin kişi öldü ve Güneydoğu adeta Suriye'ye döndü. Tankların, topların atış yaptıkları şehirlere döndü. Hükümet baştan beri işleri kolay zannediyor. Irak meselesinde de öyle zannetti. Amerika Irak'a girecek. 3 günde Saddam Hüseyin'i halledecek. Demokrasi getirecek, barış getirecek, sonra gidecek. O zaman da itiraz etmiştim. Amerika sana gerçek planını söylemez ve Amerika'nın derdi buraya demokrasi, memokrasi getirmek değil, Orta Doğu'ya girmek, işgal etmek, gelişmeleri durdurmak, İslam'ı değiştirmek, İslam'ı ılımlı hale getirmek, Müslümanları değiştirmek, Müslümanları ılımlı hale getirmek. Ama sana bunu söyleyecek değil. Ve öyle zandılar, hemen 3 günde mesele hallolacak. 13 senedir savaş bitmedi ve Irak bitti. Suriye'yi de öyle zannettiler. Hemen kısa zamanda halledecekler. Halk sokağa dökülecek. Ve Beşar Esad hemen kaçıp gidecek. Amerika sonra yardım edecek. Ve hatta birkaç hafta, kısa bir zaman sonra Şam'da Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağız diyordu o Cumhurbaşkanı. 5 sene geçti üzerinden, hala cuma namazı kılacaklar ve Suriye bitti.
Kısa bir süre sonra cuma namazı kılacaklardı Şam'da. Kendilerini Fatih Sultan Muhammed gibi görüyorlardı. Kendilerini Osmanlı gibi güçlü görüyorlardı. Öyle olmadığı meydanda her şeyi çok kısa olduğunu, çok kısa sürede başarılı olacağını düşünüyorlar, aldanıyorlar. Bu olaylar da öyle. Hemen halledeceğiz, ev ev gireceğiz, mahalle mahalle gireceğiz, sokak sokak gireceğiz, halledeceğiz. Hiç zannetmiyorum bu meselenin bu şekilde hallolacağını. Daha da büyüyecek gibi görünüyor. Hatırlarsanız Rus uçağı düşürüldüğü zaman demiştim. Rusya bundan sonra bunun intikamını alırken mutlaka silahlı bütün örgütleri destekleyecektir. Silahlı bütün örgütleri, sol örgütleri hepsini destekleyecektir. Ve bir iki gün evvel Başbakan demiş ki Rusya PKK'yı keşfetti. Maşallah. Siz böyle mi devlet idare edeceksiniz? Rusya PKK'yı yeni keşfetmedi. Siz Rusya'yı yeni keşfettiniz. Siz Rusya'nın bütün silahlı örgütleri destekleyebileceğini düşünemediniz. Uçak düşürürken nelerle karşı karşıya kalacağınızı düşünemediniz. Hesapsız kitapsız devlet idare ediyorsunuz. Millete zarar veriyorsunuz. Bir memleket bu kadar kötü idare edilebilir. Bu Rusya denilen devlet NATO'nun hava sahasını kaç defa ihlal etmiş bugüne kadar. Kimse uçak düşürmemiş. Siz işi kabadayılığa vurmaya alıştınız. Dış politikada kabadayılık sökmez. Onda da söker zannediyorsunuz. Burada herkesi istediğiniz gibi muamele ediyorsunuz. Burada güçlü olunca içeride, dışarıda da öyle olacağınızı sanıyorsunuz. Yanlış dış politika izliyorsunuz. Ve bunun sonucunda göreceksiniz, Rusya Türkiye'de büyük karışıklıklara yol açacak ve Putin bir iki hafta evvel açıklama yaptı. Türkiye özür dilememekte ısrar edince dedi ki bu idarecilerle bu iş olmaz dedi.
Bu idarecilerle olmaz dedi. Bunlar anlamıyorlar dedi. Bir şey ima etmek istedi herhalde. Yani bu idarecilerin başını belaya sokacağım ve her türlü problemlerle boğuşmak zorunda kalacaklar ve sonra halk bunlardan nefret etmeye başlayacak. Herhalde stratejisi bu. Ve bakın, Güneydoğu'da bunca olay oluyor. Bir devlet kendi halkından binlerce insanı öldürmekle övünmemeli. Sonuçta o gençler de senin gençlerin, senin çocukların. Bir tek asker polis öldüğü zaman evlere ateş düşmüyor. O yüzünü kapatmış taş atan gençlerin de ya da silah sıkan gençlerin de evlerine ateş düşüyor. Bunları kazanmamız lazımdı. Bunları bu yoldan döndürmek lazımdı. Güzel projeler lazımdı. Ben Allah'ın hakemliğine davet ettim hepsini. Hiçbirinin işine gelmiyor Allah'ı hakem yapmak. Kur'an ve sünnet ne diyorsa HDP de, AKP'si de, CHP'si de, MHP'si de madem ki Müslümanız diyorlar, gelsinler hepsi Allah ve Resulü ne diyorsa ona teslim olsunlar. Silahlar sussun, kardeşlik gelsin dedim. Hiçbirinden çıt yok ve savaşacağız deyip duruyorlar. 3000 kişi öldürmekle övünüyorlar. 3100 kişi öldürdük diyorlar, haberlerde söylüyor sürekli. Bu arada kaç tane sivil öldü? Kaç tane kadın çocuk öldü? O gün bir haberde Türkiye İnsan Hakları Vakfı mı ne, öyle bir tam hatırlayamadım bir vakıf. Hepsini yazmış, çizmiş, toplamış. 124 kişi halktan sivil, yaşlı, kadın, çocuk 124 kişinin öldüğünü açıkladı. Bunlar insan, 124 kişi. Tankla, topla girersen olacağı bu. Kontrol edemezsin. Bu kadar askeri güvenlik güçlerinin hepsini kontrol edemezsin. Ne kadar güzel davranmayı tembih edersen et. Biri güzel davranır, biri davranmaz. Savaş ortamı gibi onların güzel davranmasını sağlayamazsın. Bu çok zor. Ve 3100 kişi ölünce bu mesele bitecek mi? Dağlarda daha binlercesi var. Ve o 3100 kişinin akrabaları, kardeşleri, kuzenleri yarın dağa çıkmayacak mı zannediyorsun?
Dağda 10 bin kişi varsa belki yarın 20 bine çıkacak. 20 bin varsa belki yarın 50 bine çıkacak. Bu iş böyle bitmez. Ve bakın şu anda herkes nasıl görüyor olayı? Diyarbakır Sur ilçesinde, Mardin'de, işte Cizre'de, Silopi'de örgüt köşeye sıkışmış bir vaziyette görüyor, öyle değil mi? Herkesin gördüğü bu. HDP nasıl açıklama yaptı? Hiç böyle köşeye sıkışmış halleri var mı? Özerklik istiyoruz dedi. Hiç köşeye sıkışmış gibi halleri var mı? Çok açıkça belli oluyor ki bir takım planlar var ve bir takım yerlerden destek sözü almışlar ve büyük ihtimalle de Rusya'dan. Hiç köşeye sıkışmış gibi bir halleri var mı? Şu ortamda her taraf tank top dolu olduğu halde daha sert çıkışlar, şimdiye kadar hiç demedikleri lafı söylüyorlar şu anda. 30 yıldır böyle alenen konuşmamışlardı. Daha aleni konuşmaya başladılar. Bu neyi gösteriyor? Bir güvence almışlar. İşte dediğime geldi. Rus uçağını düşürürsen işte böyle olur. Çözüm sürecini bitirirsen durduk yere eften püften şeyleri bahane edip yatağında iki tane polis ölü bulunmuş. Kimin öldürdüğü belirsiz. Ben bundan dolayı savaş başlatıyorum dersen işte böyle olur. Seçimi kaybedince savaş başlatırsan işte böyle olur. Sen seçimi kazanırsın, bırakmayı düşünürsün mücadeleyi ya da savaşı. Ama o bırakacak mı acaba? Sen istediğim kadar savaşırım sonra bırakırım diye düşünebilirsin. Acaba o öyle düşünecek mi? Ve şimdi de artık kimsenin bırakmaya niyeti yok. Bu sürdürülebilir bir durum değil. Her gün sokağa çıkma yasağı olacak.
Her gün tanklar, toplar mı orada yürüyecek? Bu ne zamana kadar böyle gidecek? Memleketin içinde böyle bir durum olabilir mi? Bu kadar kötü bir idare olabilir mi? Bu örgüt 30-35 yıldır var. Bu olaylar 30-35 yıldır var. Hiçbir zaman memleketin boşaltıldığını duydunuz, gördünüz mü? Hiçbir zaman devletin kendi memurlarını geri çektiğini, orayı boşaltın dediğini, bütün şehri, hiç böyle bir şey duydunuz, gördünüz mü? Bu kadar büyük çaplı bir operasyon tanklarla, toplarla, hiç böyle bir şey gördünüz, duydunuz mu? Bu nasıl devlet idaresidir? Bu insanları kazanmak varken neden bunu başlattınız? Terörist dedikleri yüzü kapalı, ne olduğu belirsiz, uzaktan vuruyorsun. Yaşı 14-15. Çocuk. Çocuk. Bunları kazanmak mümkündü. Gelin dedim, gelin Kur'an'a, sünnete. Bir parti, evet biz razıyız. Evet biz Müslümanız. Kur'an'a, sünnete razıyız. Ben dedim ki Türkiye dışından alimlere sorulsun. Türkiye alimleri icabında bir partiden olabilir, taraf tutabilir, tarafsız alimlere danışılsın. Bunlar şöyle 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 şeyler istiyorlar. İslam'a göre bunları vermemiz gerekir mi, gerekmez mi? İslam ne diyor? Türkiye dışından tarafsız alimlere danışılsın ve cevap alınsın. 5-10 tane alime danışılsa yeter. İşte İslam'ın görüşü buymuş denilsin. Ondan sonra eğer hala o neyse İslam'ın görüşü, hangi hakları vermesi gerekiyorsa devletin, her ırka, yalnız Kürtlere değil, Arabına da hepsine de, hangi hakları vermesi gerekiyorsa onlar verilsin. Madem Müslümanız diyor herkes. Madem Müslümansın, hadi buyur ispat et Müslümanlığını. Madem Müslümansın, namaz kılıyormuşsun, karın başörtülüymüş, haydi ispat et Müslümanlığını. De ki evet biz razıyız de. Razı olmayanların da gerçek yüzü ortaya çıksın. Onlar da razı olmadıklarını söylesinler eğer kafirlerse. Biz Kur'an Muran bilmeyiz desinler. Böylece Kürt halkı onları terk eder. Kürt halkı Müslümandır.
Eğer razı iseler, Müslümansalar onlar da razı olsunlar, tamam desinler. Biz de Müslümanız. Kur'an sünnet ne diyorsa razıyız. Allah'ın verdiği haklara razıyız. Onlar da razı olur. Bu mesele biter. Yok Müslüman değillerse biz Kur'an Muran dinlemeyiz kardeşim diyorlarsa hiç olmasa o zaman da Kürt halkı onları yardımsız bırakır, yardımcısız bırakır. Her halükarda biter. İki türlü de biter. Müslümanlarsa teslim olurlar Allah'ın hükmüne, böylece biter. Müslüman değillerse halk onları desteklemez. Yine biter. Siz yeter ki Allah'ın verdiği hakları verin. Ve bu insanlarımız ölmesin, yazıktır, günahtır, yeter. 40 bin insan öldü, yeter. Bana öyle geliyor ki Türkiye çok bedel ödeyecek. Bu yanlış politikalar yüzünden çok bedel ödeyecek. Bu iş çok büyüyecek. Eskisinden çok daha beter olacak. Bütün şehirlere yayılacak. Ve bana öyle geliyor ki Rus uçağının bizim hava sahamızı defalarca ihlal etmesi, Türkiye-Rusya arasında en azından bir soğuk savaşın başlaması için düşünüldü. Ve Rusya bu işi üzerine aldı. Amerika doğrudan doğruya yapmaz. Amerika nasıl ki Suriye'yi doğrudan doğruya kendisi karıştırmadı. Türkiye'yi maşa gibi kullandı. Türkiye'ye bu görevi verdi. Türkiye Suriye'yi karıştırdı. Tırlarla silah gönderdiler. Bu görevi Türkiye'ye havale etmişlerdi. Ve şimdi de bu aynı Amerika herhalde Türkiye'yi karıştırmayı da Rusya'ya havale etti. Suriye'yi karıştırmayı bize havale etmişti. Şimdi Türkiye'yi karıştırmayı da Rusya'ya havale etti.
Ve Rusya sınırımızı defalarca ihlal etti. Ya hata yapalım, uçağı düşürelim ki bu hatayı yaptık maalesef. Ve şu an Rusya eli kuvvetli. Türkiye'ye istediği gibi zarar verse dünya kamuoyu hak verir. Çünkü Türkiye şimdi durduk yere uçak düşürdü. Adamların kafasını bozdu diyecek bir sürü insan var. Senin Türkiye Cumhuriyetler dediğin cumhuriyetler bile sana hak vermiyorlar. Geçen söylemiştim, Kırgızistan, Kazakistan'dı değil mi? Tacikistan, bu üç devlet herhalde. İsimlerini karıştırmış olabilirim. Bu üç devlet Rusya'yı desteklediler. Türk kardeşlerin senin. Türkiye yalnız kaldı ve şimdi Rusya ile Türkiye arasında soğuk savaş. Ve bu soğuk savaşta Rusya'nın eli kuvvetli. Haklı görünüyor kendince. Zaten güçlü devlet, bir sürü taraftarı var. Kim güçlüyse onun yanında yer alır insanlar. Ve onun yanında yer alıyorlar. Bundan sonra Rusya Türkiye'yi karıştırdıkça haklı olacak kendince ve ben sana demiştim diyecek. Özür dile. Özür dilemem dedin. Bir daha olsa bir daha yaparım dedin. Ben de sana demiştim. Bu hatanın çok önemli sonuçları olacak. Ben de sana bunu söylemiştim. İşte göreceksin önemli sonuçlarını. Bakın, Rus uçağı düşürüldükten sonra bir aydır, 40 gün oldu uçağın düşürülmesi yaklaşık. Bir aydır Güneydoğu savaş alanı. 35 yıllık PKK tarihinde böyle bir şey olmamıştı. İşte bu Rusya'nın devrede olduğunu gösteriyor. Ben bunu Rus uçağını düşürdükleri gün söylemiştim hatırlarsanız. O hafta Rusya'nın mutlaka destekleyeceğini ve Türkiye'yi buna pişman edeceğini söyledim. Bakın birkaç gün sonra başladı büyük olaylar ve şu anda bütün şehirlerde başlayacağız yakında diye tehdit ediyorlar. Yani demek ki bu iş böyle sokak sokak ev ev gezmekle olmuyormuş yani. Her eve girmekle meseleyi bitiremiyorsun.
Ve şimdi başbakan diyor ki Rusya PKK'yı keşfetti. Ya Rusya PKK'yı ne zaman unutmuştu ki? DAEŞ-KPC'yi ne zaman unutmuştu Rusya? Siz unuttunuz, siz. Rusya'nın gücünü ve burada kimleri tahrik edebileceğini, hangi noktaları kaşıyabileceğini siz onu unuttunuz. Bugüne kadar Irak'a zarar verdik. Sonra Suriye'ye zarar verdik. Bu politikalarla şimdi sıra Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye zarar veriyoruz. Veriyorlar. Güneydoğu insanına yazık oluyor. Çocuklar okula gidemez oldu. Yok işte biz o günler telafi ederiz falan filan. Okuldaki dersi telafi edersin. Hadi yazın ders yaptın diyelim. Okuldaki dersi telafi ettin. Ya yıkılan evleri, yıkılan ümitleri, travma geçiren çocukların psikolojisini nasıl tamir edecek, telafi edeceksin? Şurada 3 tane bomba patlasa çocuklarınızın psikolojisi bozulur. Ödü kopmaya başlar. Gece yatağından sıçramaya başlar. Kabuslar görmeye başlar. Bu olaylar her gün oluyor orada. Bunlar bizim insanımız. Yazıktır, günahtır. Düşmanla, Rusya'yla savaşır gibi, Yunan'la savaşır gibi, tanklarla, toplarla, aç susuz insanlar, burayı bırakın gidin deniyor. Nereye gitsin? Nereye gitsin? Hiç iyiye gitmiyor.